Yemek yerken söylenen bir kedimiz var. Yani ben Linda'ya fena diyordum ama küçük küçük fare sen çok fenasın. Bak bak bak. Hayır, niye söyleniyorsun yemek yerken? Kim senin elinden alıyor? Bir haftada tombikleştin bak. Kendine geldin. Bitti mi söylenmen? Kız? Uy ben Linda'ma kurban olayım. Benim Linda'm ne kadar asilmiş de benim haberim yokmuş. Cadaloz bir kız gelince Linda senin değerini anladık kız. Hı, doydun mu? Yaralı ceylan. Bir de su iç bence. Linda senden önce yedi vallahi ha.
Tamam anne.
Küçük cadı. Yemeğini yedin, koltuğa kuruldun.
Anne hadi yap anne.
Surata bak surata.
Anne hadi yap anne.
Bunu mu açayım anneciğim? Tamam.
Hı hı. Anne hadi buraya at anne.
Attık. Açıldı mı oyuncağın? Küçük cadı. Sen çok fenasın var ya. Sen çok fena bir kedi olacaksın.
Anne. Dişlere bak bunu.
<laughs> Dişlerim çıkmış onun.
Bak anne.
Bakayım kızım.
Bak anne.
Wow. Dişleri var.
Anne anne. Annesi nerede bu? Hı hı.
Annesi işe gitmiş. Linda. Senden önce yemeği yedi geldi kız bu.
Anne bunun maması neredeymiş?
Onun maması o. Onlar mama mı yiyormuş?
Anne babası neredeymiş?
Efendim kuzum. Babası işe gitmiş.
Ne zaman gelir de?
Birazdan gelir sanırım, bilmiyorum.
Anne bitti.
Hadi. Ben küçük cadıya bakayım. Küçük cadı.
Oldu anne, bak anne.
Linda.
Bak anne. Dişleri bak anne.
Bakayım dişlerine.
Bak.
Wow. Çok çok sağlam dişleri varmış, gördün mü?
Neden dişleri? Dişleri ne?
Fırçalamış.
Diş ne?
Az çikolata yemiş, dişlerini fırçalamış, dişleri çürümemiş, gördün mü?
Dişleri tüydü.
Çürümemiş, hayır. O az çikolata yemiş.
Çok çikolata yemiyormuş, tatlı yemiyormuş. Dişleri sapasağlam. Bir de fırçalıyormuş.
Bakın.
Evet, o yüzden sapasağlam dişleri var. Gördün mü? Yani biz de öyle yapmamız lazım, değil mi?
Anne. Anne. Bu ben yapayım. Anne.
Efendim.